Merhaba, ben Olcay, Enhencer'ın kurucu ortağıyım.
Merhaba, ben Barış, Enhencer'ın kurucu ortağıyım.
Enhencer, e-ticaret ve pazar yerlerindeki müşterilerin satın alma davranışlarını tahmin eden bir SaaS platform. Bundan on yıl önce mahalle bakkalımız bizim hangi peyniri, hangi zeytini satın aldığımızı, kasabımız ise hangi eti tercih ettiğimizi bilirdi aslında. Ancak günümüz e-ticaret siteleri ve pazar yerlerinde bu kullanıcılara ulaşmak bu kadar da kolay değil. Tek tek analiz etmek bu kadar kolay değil. Biz de Enhencer ekibi olarak bu davranışların makine öğrenmesiyle yalın bir şekilde tahmin edilmesini sağlıyoruz. Örneğin GittiGidiyor hangi müşterilerin hangi ürünü tercih ettiğini Enhencer yardımıyla keşfediyor. Tatil Sepeti kimin hangi otelde kalacağını, en uygun nokta com ise kimin ne zaman nereye uçacağını Enhencer yardımıyla tahmin ediyor. Enhencer'ın ilk çıkış noktası Predictive Storyteller. E, tahmin için gerekli karmaşık algoritmaların çıktıları yerine e, müşteri satın alma davranışlarını kullanıcılarımıza yalın infografiklerle ve verinin içerisindeki hikayelerle sunuyoruz.
Workup aslında program olarak bizim müşteri davranışımızı tahmin eden bir ürün geliştirmemizi kolaylaştırdı diyelim. Daha doğrusu biz müşteri davranışını tahmin eden bir ürün geliştirdik. Bu ürün ne kadar kolay olursa olsun aslında e, tahmin süreci e, kullanıcıya oldukça karmaşık geliyor. Dolayısıyla biz bu e, program e, çerçevesinde aslında kullanıcı deneyimini ön plana çıkardık. Ürün ve hizmeti de bu aslında bu geri bildirim ışığında e, şekillendirmiş olduk. Bir taraftan Workup mentörleri bize dijital pazarlama ve SaaS satış süreçlerine ilişkin e, yöntemleri de aktardı. Bu konudaki eksik yönlerimizi keşfettik ve bir sonraki e, yolu izlememize e, oldukça e, yardımcı oldular.
Yakın hedefimiz Enhencer'ı binden fazla e-ticaret sitesi ve pazar yerinde kullanılmasını sağlamak. E, bu kapsamda Shopify Marketplace'inde Enhencer'ı konumlandırıyoruz. Bu sayede en düşük maliyetle e, milyonlarca kullanıcının fayda sağlamasını istiyoruz.